Biz eğer buna sessiz kalacak olursak bilesiniz ki bu halk bizi affetmez. Allah da bizi affetmez. Biz buna sessiz kalamayız.
Başbakan Erdoğan üstü kapalı olarak dokunulmazlık kalksın diyen Kürt milletvekillerine de sert çıktı. Erdoğan buna eyvallah diyen anlayış bizimle beraber yürüyemez diyerek son noktayı koydu.
Açıkça demokrasiyi zehirliyor. Açıkça hukuk sistemine meydan okuyor. Silahlı yöntemi kutsarken, teröristle sarmaş dolaş olurken demokratik siyaset üretilebilir mi? Eğer senin demokrasi diye bir derdin varsa e zaten mesele yok. Gel şurada parlamentonun içinde bunun cevabını ver. O mücadeleyi orada sürdür. Ama bunların inanın hiçbir zaman böyle bir derdi olmadı. Dokunulmazlık zırh altında her gün gerilim, her gün tahrik üreterek, sokakları çatışma alanına çevirerek siyaset üretilebilir mi? Ufacık çocuğun eline ver molotof kokteylini, insanların üzerine atsınlar, otobüslerin üzerine atsınlar, dükkanlara atsınlar, her tarafı yakıp yıksınlar. Yani yedi yaşında, on yaşında çocuğu terörize eden bir anlayış özgürlüğe inanmış olabilir mi? Demokrasiye inanmış olabilir mi? Soruyorum sizlere. Ve buna eyvallah eden bir anlayış bizimle beraber yürüyemez, kusura bakmayın. Demokratik bir rejimde buna daha ne kadar tahammül edilebilir? Bir hukuk sisteminde bu meydan okuma daha ne kadar sineye çekilebilir? Aman siyaset yolu tıkanmasın, aman bunlar dışlanmasın derken B D P'nin hukuku, yasaları, anayasayı, hatta insanı değer, insani değerleri çiğneyen söylemlere ve eylemlere kusura bakmayın biz daha fazla seyirci kalamayız.